<laughs> Oğlum kafayı sıyıracağım ya. Evet arkadaşlar, bugün çok farklı bir içerikle karşınızdayım. Biliyorsunuz ki Türkiye sunucusundaki demir ve bronz elo olan analizlerini yaptık. Öyle yüksele yüksele silver, gold diye gideceğiz. Şimdi burada da dedim ki ulan acaba Kore'nin bronzu nasıl? Kore'deki bronz adamlar nasıl oynuyor? Onu merak ettik. Bir analizini yapalım dedik. Bakalım nasıl bir sonuç çıkacak? Merak ediyorum açıkçası. Şimdi izleyip öğreneceğiz. Evet, Jhin analizi, A D carry analizi yapıyoruz. Bakalım A D carry, Kore'deki A D carry'ler nasıl oynuyormuş? Bir Ruler, bir Uzi, bir Teddy havası var mı? Nereye gidiyorsun lan? Ee, neyi bekliyor bunlar? Amumu neyi bekliyor? <laughs> Ulan Amumu ya. Bu arada şu an çoğu insan doğru rün girmiş. Bakıyorum. Bir tek Amumu'nunki biraz sıkıntı. Onun dışında herkes doğru rün girmiş bak. Artı bir. Bizim elomuzda neydi? Herkes yanlış rün giriyordu neredeyse. iki. Eşyalara bakıyoruz. Eşyalarda çok garip bir şey yok. Eşyalar da güzel. Eşyalar da güzel. Bakalım nasıl bir oyun olacak. Bu arada Nami Ezreal arkadaşlar inanılmaz kanser, inanılmaz poke bir koridor. Ama Leona Jhin bu koridora karşılık verebilecek bir koridor. Poke kısmında değil. Tabii ki all-in yaparak, yani birden engage rakibine dalarak bunu yapabilirler. Ama Ezreal'la Leona şu an bayağı darlıyorlar. Bu koridora bot artı dört bot başlaması Jhin için daha iyiydi arkadaşlar. Onu da söyleyeyim, bakın. Rakip iki level oldu. Leona rakibini atladı ve birinci seviye. Şu an Jhin, Mefta öldü. Conqueror stackleri de var. Bir tane daha vuracak ve ölecek. Şu an Leona'nın hat yani Leona'nın hatası var. Leona yüzde yüz ölmüştü zaten. Flash atıp bir tane auto yok. Leona zaten ölmüştü. Jhin kendisini tamamen öldürttürdü. Yanlış yaptı. Oradan Nami'den bubble yiyerek Leona'yı takip etmemesi gerekiyordu. İlk ölümü gerçekleşti. Hiçbir şey alamadan koridoruna geliyor. Bakalım neler olacak. Bu bayağı faildi bu arada. Leona yine daldı ama Jhin yine bubble yedi ve yine öldü. Ha, flash'a bak. Ama bak iyi oynuyorlar ha. Bak Nami mesela iyi oynuyor. Nami iyi oynuyor. Ama Jhin mesela çok kötü oynuyor. Daha dakika üç buçuk iki kere öldü oğlum. İlk iki dakika minyon gelmiyor zaten. Aha, base'de item bekliyor. Ne alacak? Long sword alacak. Uzun kılıç. Bak bak bekliyor. <laughs> Uzun kılıç aldı gidiyor. Oğlum bakın arkadaşlar. Daha minyon yüzü görmedi Jhin. Fark ettiniz değil mi? Daha minyonlarla karşılaşmadı adam neredeyse. İki kere öldü. İlk iki dakika minyon gelmiyor zaten. E zaten base'den yürüme mesafesi falan. Yani çok garip şeyler oldu. Bakın daha bir buçuk plate almış neredeyse rakip. Yani garip. Garip oldu biraz. Bakalım bunun devamı nasıl olacak. Katarina da bir kill almış Fiddlesticks'le beraber. Hiç fena değil. Fiora da Jax'ı kesti.
Bu arada bakın adamlar farm falan yapıyor, farkında mısınız? Yani adamlar bilinçli aslında. Hani ölüyorlar falan ama mesela adamlar farm yapıyor veya işte kaçırdığı farmı koridorda olmadığı için kaçırıyor. Bomboş. Biz de mesela yaptık. Oyundaki herkes garip garip farmlara falan vurmuyordu. Şimdilik okey bence. Çok kötü değil. Ha, Ezreal'dan bir engage geldi. Oo, Leona çok kötü ama. Leona bayağı kötü. Leona bayağı zayıf. Bakalım bir gank geliyor. Gank denemesi ama oradan bir şey çıkmaz. Oha. Abi Leona o ne reis ya. Bu arada he? <laughs> Öyle şey bak. Kuleden hasar yedi bir de. Abi bu nasıl bir gankti? Bu nasıl bir ölüş? Jhin ne yaptı orada ya? Oğlum bu ne? Burayı ittirip base atacaklar. Yok, plate alıyor bir tane. Bir tane alıp mı çıkacak? Bence base atması lazımdı da. Leona inanılmaz kötü oynuyor bu arada. <laughs> Keşke Leona analizi yapsaymışım ya. <laughs> Ulan Leona. Leona yüzünden üç kere yedi kere öldü. <laughs> Ulan ya. Ama ben yine de tekrar söylüyorum. Farm konusunda adamlar bilinçli. Son vuruşlarını yapıyorlar. Güzel bir şekilde eşya tercihleri. Şu an takımındaki herkesin neredeyse doğru. Rakibin doğru. Rünler doğru. Girdikleri speller doğru. Bakın Cleanse girmiş Ezreal. İşte ne bileyim üst koridorda teleportlar alınmış. Yani bunlar önemli şeyler bence. Bizde bunlar yok. Gördünüz yani. Baksanıza adamlar mesela rakipten korkup geri oynuyorlar. O Leona öldü bu arada. O Leona öldü. O Leona öldü. Leona inanılmaz kötü oynuyor ya. Jhin acaba Kore'de sövüyorlar mı ya? Şu an bu Jhin sövüyor mu? Yok gerçi sövmüyor. Bizde olsa şu an base'e şuraya çekmiştir Jhin. A F K bırakıp Leona'ya sövüyordu. Helal olsun Jhin. Kore'de küfür mü edilir oğlum? Korece küfür mü var? Korece küfür bilenler yazsın işte yorumlara. <laughs> Yoktur yani. Bizim küfürlerimizi çeviremezler. Ee? Bu arada alt koridoru hariç iyi oynuyor takım şu an. Hiç fena değil. Leona yine dalacak. Oğlum Leona o E'ler ne oğlum? Paz Oha. Oha Ezreal yuh. Oğlum Jhin nasıl mesela o trade'i atabiliyorsun ki adamla? Aha. Fiddle'ın ultiyi kes. Fiddle'ın ultiyi fark ettim. Adam lane'e gelip lane'den ulti basmış ya. Allah aşkına Fiddle'ın bir ultiye baksanıza. Bu ne? Lan bari şuradan şuraya bas. Bak. <laughs> Nami'nin Q'su olsa ne yapacak Fiddle? <laughs> Ulan ya. Gerçi varmış da atmamış. Geç atmış.
Ezreal direkt Teddy ya. Jhin'e bak garibim ya. Bot artı bin yüz iki tem aldı. Bakalım Leona E tutturabilecek mi hiç ya? Onu ben merak ediyorum açıkçası. E, öldü Leona. Yalnız rakip Smurf'e mi denk geldik anlamadım ben. Gerçi baktığın zaman diğer koridorlarda Ezreal'la neredeyse eşit oynuyor. Farmlar falan. Heimer'in falan farmı da iyi. Amumu'nun farma bak mesela. Amumu'nun farma bak. Benim Elo'da böyle farm yapan yok lan jungle'da. Bu arada o üç kere ölüşten sonra Jhin bir daha ölmedi. Dur ah. Lan yemin ediyorum ölmedi dedik, öldü herhalde herif. Leona niye flash attı? Ah. Leona niye flash attı? <laughs> Nami'nin şeyi attı. <laughs> Kafayı yiyeceğim. Ah. Yemin ediyorum Leona Leona'nın yaptığı hareketler böyle damarlarıma işliyor. Anladınız mı? Şu an Leona'nın hiçbir farkı yok abi. Bizim Ahmet'ten, Mehmet'ten hiçbir farkı yok. Jhin'in de yok. Jhin'in de yok lan tabi. Kore'nin bronzu da ezikmiş. <laughs> Ulan Koreliler ezik çıktı ya. iki üç tane Faker, Showmaker gelmiş. Şekil yapıyorlar. Gelin bronzları. Bir şey diyeyim mi? Bizim bronzlar bunları ayıklar. Ben size söyleyeyim. Bizim bronzlar bunları ayıklar. Bak eksikler ne şu an? Jhin'le Leona. Bak koridorda tekrar söylüyorum. Bronz Elo'da mesela en büyük olay ne arkadaşlar? Yaptığımız analizlerde. Mesela rünleri doğru girmiyorlar değil mi? Rünleri doğru girdi şu an ama hala yeniliyorlar veya çok kötü oynuyorlar. Skill'ler tutmuyor. Çünkü skill'leri ne zaman nerede? Şimdi skill herkes kaçırıyor, tamam mı? Atıyorum Mata'sı da kaçırıyor, Core J J'yi de kaçırıyor. Ama adamların kaçırdıkları noktalar adam tutturursa rakibi kesecek durumdayken kaçırıyor. O da kaçarsa yapacak bir şey yok deniyor adam. Ama burada skill denendiği vakitler tutarsa sen ölüyorsun oğlum. Leona'nın attığı E'lerin beşinin dördü tutmadı. Diğer dördü tutsa şu an iki kere değil altı kere ölmüştü adam. Fark bu. Çok kötü zamanlamalarda, çok kötü yerlerde skill deniyorlar. O yüzden de sıkıntıya düşüyorlar. Mesela atıyorum normalde bu eşleşmede üçüncü seviyeye kadar mesela Ignite girersin bir kere. Exhaust değil. üçüncü seviyeye kadar poke yemeden durabildiğin kadar dursun veya ikinci seviyeye kadar. ikinci seviyede hemen flash atıp Q ile Nami'ye girersin pozisyon bulursan. Jhin W falan derken onu kesmeye çalışırsın. Kaç işte flash atarsa E ile kovalamaya çalışırsın falan. Yani böyle bir şey yapabilirsin mesela. Ama garip geldi bana yani. Şu an Nami'ye bakın. Bak. Oh, Nami'nin dodge'lara bak.
Shall transcend.
Ha, Leona baya kötü oynuyor. Mesela Ninja tabi almış direkt. Tamam fena değil ama yani ne bileyim ya. Leona çok garip oynuyor.
Oha lan, kesiyordu Fiddle. Vallahi kesiyordu. Keşke şunların nickleri bak. Yalnız bu arada bunların da nickler komedi büyük ihtimal ha. Bak Hunter Styles, My Fuchs Romance. Bunların da nickler komedi bir şeyler ama çıkartamıyorum. Şunun nick ne mesela? Bunlar da komik büyük ihtimal. Bunların da nickler saçma. Bizim gibi X X X çatlak çocuk X X X. Fab'ın nicki öyle ya. <laughs> Aha. Bak geldiler mide bu arada. Bunu bilerek mi yaptılar bilmiyorum. Ama orta koridora gelmeleri hiç fena değil. Ama tabi oralara gitmeyeceksin. Leona ne yapıyor şu an? İşte Leona tam Türk abi. Leona bir şey diyeyim mi? Türk bu adam. Bak araştırın, bu adam Türk. Her türlü iddiaya giriyorum. Bu adam Türk. Bak yazdı, yazı yazıyor şu an. Bak yazı yazıyor. Birilerine küfür ediyor. Şu an bu adam Türk abi. Mümkün değil. Hareketler falan. Bizim kanımız canımız nerede görse tanırım. Bak. Görüyor musunuz? Nerede görsem tanırım. Dönüp bir de dalarsa, dönüp bir de dalarsa. Fiddle'ın ultilere bayıldım ya. Aha. Bugün turnuvadaki Leona ultisi gibi geldi. Oğlum Nami ölmüyor lan. Tık. Bu arada Ezreal Smurf gelmiş arkadaşlar. Büyük ihtimal. Yani bakıyorum rakibi çok kötü. Sizce Smurf mü değil mi? Onu da yazarsınız. Ama bence çok kötü oynadı abi adamlar. Siz ne diyorsunuz bilmiyorum ama. Bak Jhin çekti base'e. Oynamıyor. Kore gururu işte bak. Bak Leona'ya görüyor musun? Hala kazanabiliriz mantığıyla Leona hareket ediyor. Bakın. Bak. Helal olsun lan Leona. Helal olsun. Hop bir. <laughs> O da tutmadı. Ah. <laughs> İlk defa Q attı rakibe Leona. Bu ilk. Bu arada bak support item'ına kaç gold kasmış? altı yüz. Yani. <laughs> Lan Fiddle niye oraya atıyor? E kim kesecek şimdi adamı? Niye flash attı? Ben Leona analizine geçtim. Boş verin Jhin'i. Bak beklese Fiddle'la gelecek bak. <laughs> Oğlum kafayı sıyıracağım ya. E Oğlum Jhin niye flash attı? Leona öl. Ah be! Leona bir ölse. Bak base'e yürür o. Base atmaz. Tamam. Bak bak kayıtta yapıyor. Sağ tık sağ tık. Bu arada ben açık ve ne söyleyeyim. Şu an Ezreal'la Nami dışında şu seviyede en çok fark ettiğim şeyi söyleyeyim. Farmlar daha iyi. Bir. Item tercihleri yani eşya tercihleri direkt Ben ne kasıyorsam veya çoğu oyuncu ne kasıyorsa onu kasıyorlar. Üçüncüsü de mesela Jhin Leona en iğrenç, hani en kötü oynayanlar ama onlar bile doğru eşya alıyor ve rün tercihleri. Bunlar çok önemli ve bunlar hatta lig çıkmakta, çünkü rakibiniz yanlış yaparken siz doğru yaptığınızda çok büyük fark yaratıyor bu arkadaşlar. Haberiniz olsun. Leona'dan bir ulti geldi. E tutturamaz bence. Bir base at Leona'cığım. Bir git bakalım geri. Niye geri döndü? Ha, adamlar kapıya dayanmış. Oha! Ezreal demiş ne lan? Leona dal lan. Hadi be oğlum. Demek ki neymiş? Kore'ymiş bilmem neymiş. Bizle aynı. Bir bok değişmiyor. Al adamlar cayır cayır intliyor işte. Bir bok değişmiyor. Bak Jax'a bak, dokuz altı falan oynuyor. Amumu'nun farm'a bak. Mesela bu jungle'ın farmı falan. Bunlar hep iyi farmlar. Ciddi söylüyorum, yüz yirmi iki farm. Heimer yüz farm. Rakip biraz kalın gelmiş bu takıma ama gün sonunda T R'dekilerden daha iyi oynuyorlar. Bunda hemfikiriz diye düşünüyorum. Bak daha iyi oynamıyorlar. League of Legends'ı daha iyi biliyorlar. Yetenek olarak bizim bronzlardan daha iyi. Var mı sinirlenince buradaki Ezreal'ı tokatlamayacak? Yok. Ama biz oyunu öğrenemiyoruz. Oyunu öğrenmek istemiyoruz çünkü. sıfır dokuz sıfır altmış farm yapan, on sekiz dakikada altmış farm yapan Jhin bile doğru eşyaları alıyor kısmen. Ama biz de şu an Jhin Rabadon almıştı Bronz Elo'da. Anladınız mı? Olay bu. <clears throat> Burada da maç bitiyor zaten arkadaşlar. Kore bronzu böyle. Çok bir fark yokmuş. Çok da e, üzüleceğimiz bir şey yokmuş. Tekrar söylüyorum, bence çok büyük fark yok. Sadece lütfen ürünlerimize, alacağımız eşyalara biraz daha fazla dikkat edelim. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Eğer seriyi beğendiyseniz bunun silver'ını falan yaparız. Zaten challenger'ını hep yapıyoruz. Biraz daha arada sırada böyle eğlenceli videolar çıkartmaya çalışıyorum. Bundan sonra da T R'de Silver Elo gelecek, haberiniz olsun. T R Silver Elo sonunda geliyor. Herkesin istediği, yavaş yavaş yükseliyoruz. Gold'a falan gideceğiz. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Bana verdiğiniz destek için sonsuz teşekkür ediyorum. Kanalım hiç hiç beklemediğim yerlere geldi. Gerçekten çok teşekkür ederim. Sizlerin sayesinde oldu bu. Yani siz istedikçe ben daha çok yapmak istedim. Siz bir şeyler istedikçe ben hani araştırdım falan. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Cidden çok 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 teşekkür ederim size. Bay bay.